Aa Eymen bak görüyor musun? Pelin Su gelmiş bize. Duru nerede acaba?
Duyunun bir dombosunu almış.
Duru'nun biberonunu da almış. Biberonunu içiyor bu Pelin Su. Duru nerede Pelin Su?
Anne kalktı oynuyor.
Parkta oynuyor mu?
Hı.
Sen niye geldin bize?
Kalktı oynasın diye.
Ha, dedin Duru parkta oynasın, ben onun yerine mi gideyim onlara?
Dur.
Ama hayır, biz Duru'yu istiyoruz. Biz Pelin Su'yu istemiyoruz ya. Pelin Su çok yaramaz. Şimdi Duru'nun tokalarını alıp kaçacak. Bak tokaları da orada. Bak bak bir de dilini çıkarıyor bu Pelin Su'ya. Ben boşuna yaramaz demiyorum bu Pelin Su'ya. Sen çok yaramaz bir kızsın, tamam mı?
Bye bye.
Bay bay mı? <laughs> Aa, <laughs> Eymen görüyor musun? Tokasını aldı bir de bay bay diyor bize ya. Yani diyor tokasını aldım kaçıyorum. Sen Duru'nun tokasını mı alıyorsun?
Kalk, kalkıyorum.
Kaçıyor musun? Hayır! Hayır kaçma. Kaçma gel. Kaçma tamam mı? Duru'nun tokasını çabuk ver bana. Aa, bir de kaçıyor ya bu Pelin Su. Neyse Pelin Su biz seninle konuşmuyoruz tamam mı? Küstük sana.
Bye bye.
Dur şimdi Duru'yu çağıracağım ben. Duru gelecek tamam mı?
Bye bye.
Bay bay mı?
<laughs>
Nereye? Geç otur orada çabuk.
Bye bye.
Geç otur orada. Aa bakar mısın ya şu Pelin Su'ya? Dur ben şimdi Duru'yu çağıracağım. Sen dur bana. Sen dur. Nasıl çağıracağım ya?
Bye bye.
Çabuk git Duru'yu çağır gel çabuk. Hadi git.
Anne.
Git Duru'yu. Verecek misin tokasını bana? Ya kaçma. Kaçma ya. Duru'nun tokasını ver bana. Pelin Su bakar mısın bana? Bak bir bana. Bak bana bak. Bak yoksa konuşmam seninle bir daha.
Duyu verirsen sana bu Beyisi sana bu cubu vereceğiz diyorsun.
Bak konuşmam. Aa abur cubur varmış. Ver bana ver. Dur Eymen'e verdi.
Şaka.
Şaka yaptık. Nanik nanik şaka yaptık. Duru'nun tokasını nereye saklıyorsun sen? Ha ver bana hadi ver bana Duru'nun tokasını. Ver Duru'nun tokasını bana. Hadi Duru'nun tokasını ver bana. Ver Duru'ya vereceğim. Bir otur bir yerinde bir dur.
Duyu.
Ver hadi Duru'nun tokasını ver bana. Bak yine kaçıyor. Bak bak bak. Bak yine kaçıyor. Ver Duru'nun tokasını bana. Ver bana tokayı hadi. Hadi Pelin Su ver bana. Ver bana hadi. Eymen gördün mü ya? Pelin Su Duru'nun tokalarını aldı kaçtı gitti. Bu yaramaz Pelin Su'ya bak ya.
İyi payı. Dadi.
Evet Duru geldi iyi bari. Duru sen nereye gittin böyle ya? Pelin Su geldi.
Evet.
Bu da Pelin Su gibi kaçıyor. Bebek olacak bu. Dur dur bebek olacak bu Duru. Aa yaramaz kız seni ya. Sen Pelin Su'yu görmedin mi Duru?
Gördün mü sen Pelin Su'yu? Pelin Su geldi. Sen biberondan mama içti. Sonra senin tokalarını, bak tokalarını bile dağıtmış Pelin Su. Gördün mü? Sonra kaçtı gitti.
Yok duyu da yırttı.
Duru mu dağıttı?
Evet.
<gasps> Sen mi dağıttın o tokaları? Aa bak şu yaramaz kıza ya, çabuk topla tokalarını. Kaçıyor bir de ya. Dur ben de senin kolyeni alayım en iyisi. Dur Duru'nun kolyesini alayım da benim olsun artık. <laughs> Bak. Ne yapıyorsun? Aldım senin kolyeni. Bir daha sana kolye yok. <gasps> Çıldırdı bu kız ya. At yere, aferin aferin at. Dur ben Pelin Su'yu çağırayım da seni yine göndersin bir yerlere. Pelin Su hadi gel, Duru'yu gönder gel. Duru bizim evde kalmasın.
Ben deyim. Ben de geleceğim.
Nereye geleceksin? Gelmiyorsun.
İçeyim.
<laughs> Terbiyesiz. Gönderelim mi Duru'yu?
Bence yayını o gitsin, Pelin su dası.
Bence de Duru gitsin artık, Pelin Su gelsin bize. Duru daha yaramaz. Pelin Su daha akıllı.
Pelin su yazsın bu da duyu döndüye sokak.
Evet Duru'yu gönderelim. Duru gönderelim mi seni? Evet göndereceğiz seni, sen dur. Biz seni artık istemiyoruz, tamam mı? Bak bir bana.
Pelin suda çıkın.
Duru bak bir bana. Aa kırdı. Bak bir bana, sana bir şey söyleyeceğim. Aferin, böyle yaramazlıklar yap sen, tamam mı? Işığı da kırdın. Aferin sana. Biz bir daha Duru'yla oynamayacağız değil mi Eymen?
Hı hı.
Tokalarını da dağıttı yerlere. Duru'yu bir daha hiçbir yere götürmeyeceğiz. Duru kalsın evde. Duru seni hiçbir yere götürmüyoruz artık. Tamam mı?
O peşinden değerse.
Duru.
Benim ben.
Seni hiçbir yere götürmeyeceğiz artık. Sen evde kal.
Ben deyim dedim.
Gelmiyorsun. Peşimizden gelmiyorsun gelmesen. Biz tek gideceğiz.
Kaçırıp deyim.
Sen evde kal. Bir de diyor koşarım gelirim. Gelme tamam mı? Sen Pelin Su'yla beraber kal. Biz şimdi dışarı çıkacağız Eymen'le.
Evet. Evet. Onları eve satacağız.
Sen böyle yaramazlıklar yap. Seni evde kapatacağız. Senle Pelin Su evde kalın. Değil mi Eymen?
Evet. Peyin suyu ev peyin suyu da atacağız eve.
Biliyorsun, biliyorsun.
Pelin Su gel, Duru'yu gönder dışarı gel. Gel sen bizim evde kal artık.
Bak.
Duru gitsin. Duru yaramazlık yapıyor.
Kilit onlara.
Bizi mi atsın?
Evet.
Yok seni atacak. Seni gönderdi ya, Pelin Su geldi buraya.
Sana yapamadık.
Dur şimdi çağıracağım, gelecek seni gönderecek dışarı.
Bak sana telefonu orada.
Pelin Su gel, Duru'yu gönder gel. <laughs> Pelin Su gel Duru. <laughs> Duru, Duru kaçtı geldi yanıma. Korktun mu Pelin Su'dan?
Evet.
<laughs> Evet. Korkuyor Pelin Su'dan, hemen gördün mü? Pelin Su gel, Duru'yu gönder gel. <laughs> Mamasını da bırakmıyor. Bakın hele mamasını da içiyor. Mamayı bırakamıyor musun sen? Ha? Bırakamıyor musun mamayı? <laughs> Eymen sen ne yapıyorsun oranın tepesinde? İn oradan. Oraya çıkılmaz oğlum. <gasps> Ayağını kırdı bastı o şeye. Hep Duru'nun yüzünden. Duru attı yerlere, Eymen de ayağıyla bastı üstüne ya.
Bu ne?
Onu artık çöpe atacağız. Ne yapalım? Kırdınız artık. Aa bu kim ya böyle bize gelmiş? Eymen nerede?
Hmm, sokakta.
Sokakta mı?
Onu parka gönderdim.
Hayri sen misin yoksa? Aa!
Onu parka gönderdim, parka parka.
Parka göndermiş bu Hayri Eymen'i ya.
O parkı istedi.
Bakar mısınız?
Ben de onu parka götürdüm.
Duru. Abin yok kızım. Abini göndermiş parka. Görüyor musun? Çabuk bize Eymen'i getir çabuk. <laughs> Duru. Duru dövüyor Hayri. Eymen'i getir bize. Eymen'i niye götürdün sen?
O, o parkı istedi ya, ben de onu parka götürdüm.
Parka mı gönderdin?
Hı.
Ama biz Eymen'i istiyoruz. Biz seni istemiyoruz Hayri ya.
O parkı istedi.
Olsun parkı istesin. Senin ne işin var bizim evde? Burası Eymen'in evi, tamam mı? Bak ya, Eymen'in telefonu da almış yanına. Aa. Bak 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 bak.
Yapını.
Tamam rahat dur. Tamam tamam tamam. Dur hele dur. Sen niye şimdi Eymen'i parka gönderdin de kendin geldin buraya? Bir de Eymen'in telefonunu alıyorsun.
O,
Dur kız ona.
o diyor ki ben de bari onun
Kız böyle yap kız ona. Sen, sen neden Eymen'in telefonunu alıyorsun?
bak.
Eymen'i gönderiyorsun.
O dedi ki ben gideyim parka, sonra diyeceğim, onu döndüreceğim.
Bence sen Eymen'i başka bir yere gönder. Sen yoksa Eymen'i yok mu ettin?
Ya.
<gasps> Aa, Eymen'i yok etmiş.
Fokus fokus. Bunlar da yok olsun.
Duru abini yok etmiş bu Hayri.
Duyu fokus fokus.
Eymen.
Duyu hemen tam olsun.
Aa Hayri. Hayri sen Eymen'i yok mu ettin?
Duyu kaybettim.
Duru'yu mu kaybettin? Yok artık. Duru kayboldu mu? Sen gerçekten Duru'yu kayıp mı ettin?
Evet bak.
<gasps> Hayri'ye bak sen ya. Dur bakayım arayayım bir, gerçekten kayıp mı etmiş? Gerçekten görünmüyor bu Duru.
O da çabuk.
Aa sesi geldi. Sesi geldi Duru'nun. Duru nerede? Ha Duru <laughs> buradaymış Duru ya. Bak seni dövüyor bir de.
Fokus fokus.
Sen... Duru.
Hemen duyu Tab olsun.
Duru söyle abimi getir çabuk.
Tab ettim.
Sen sen git abim gelsin hadi.
Çocuk beni çalıştırdı.
Eymen'i çabuk getir hadi.
Fokus fokus. Buraya Eymen dersin.
İyi bari ya. Eymen geldi. Eymen gördün mü ya Hayri seni nereye gönderdi böyle? <gasps> Bu Hayri'ye bak sen ya Duru abin geldi gördün mü?
Parka ışınladı.
Parka mı ışınladı?
Ana bu dedi.
Buraya gelmek için seni parka mı ışınladı bu Hayri?
Evet.
Dur ben göreyim onu, ona çok kızacağım biliyor musun?
Ne bu dedi?
Az önce de Pelin Su geldi. Duru'nun tokalarını aldı kaçıyordu, haberin var mı?
Hı?
Bak ya şu yaramaz Hayri ile Pelin Su ya.
Bence ona arkadaşları.
Kızacağım ben onlara şimdi. Evet bence ikisi de arkadaşlar. <gasps> Olabilir Eymen, çok haklısın. Bak şu yaramaz arkadaşlara ya. Görüyor musun? Bence onlar haberleştiler, birbirlerine haber verdiler. Dediler ki önce Pelin Su gitsin, sonra Hayri gelsin, annelerini kızdırsın dediler. Beni kızdırdılar öyle. Gördün mü Eymen? Kızacağım ben şimdi onlara.
O yanancıya bak.
Evet ya, çok yalancı bunlar. Bizi hep kandırıyorlar böyle ya.
Dedi olmadan da öldü. Aa,
Sen ne diyorsun kızım? Kime kızıyorsun sen de?
o eldiven ne?
Hangi eldiven? Eldiven mi varmış burada? <gasps> Cadı teyzenin o. Cadı teyzenin eldiveni. Eymen, cadı teyze gelmesin buraya.
Cadı teyze getirmiş hoca.
Duru. Ya cadı teyze gelir. Evet. O zaman cadı teyze buralarda.
Cadı teyze onları getirdi.
<gasps>
Ben onları dövdüm.
Evet Eymen. Ne yapalım, hemen saklanmamız lazım.
Ben onu dövdüm.
Bir de biliyor musun bu cadı teyze benim içime giriyor. Öyle cadı teyze oluyor. <gasps> İçime girecek.
Ben onu dövdüm ama.
Nerede gördün?
Buradan diyordu, dövdüm, onu ışınladım parka.
Ha gönderdin mi onu yani? İyi bari ya, o da gelmesin.
O siz yoktunuz ya, ben de ışınladım.
Ha öyle gönderdin. İyi bari, ben de korktum ya, dedim acaba burada mı yine bu? Neyse kurtulduk o zaman ondan. Eymen ışınlamışsa gelmez herhalde artık, bir daha gelir mi Eymen?
Doğu da bunu kırdı.
Aferin Duru'ya. Duru her şeyi kırıyor. Bak diğer parçası da orada. Aferin Duru sana. Her şeyi böyle kır, tamam mı? Akıllı kız seni.
Tabii onu direksiyona takacağım önce.
Hadi bakalım, neyse siz onu tamir edin tamam mı? Hadi görüşürüz çocuklar. Duru da mamasını içsin. Karışma kızım. Hadi Eymen görüşürüz Eymen. Sen tamire başla. Tamam mı?
Tamam.
Tabii yapabilirsen artık.
İçine gitsin.
Yaparsın bence. Hadi görüşürüz.